Ve Zonguldak halkımıza sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve sağlık çalışanlarımızı da her türlü afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Kolaylıklar, başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastanemize tedavi gören ve tüm hastalarımıza Şafi ismi Yusuf hürmetine acil şifalar ihsan eyle. Tüm hastane personelimize, sağlık çalışanlarımıza yapmış oldukları bu güzel işlerinde kolaylıklar, başarılar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Yurdumuz ve İslam devletlerini ve şu anda burada el açıp amin diyen bu cemaatimizi her türlü afetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi şu güzel yurdumuzu, vatanımızı, devletimizi, milletimizi deprem, yangın, sel, savaş gibi, terör gibi, salgın hastalıklar gibi her türlü afetlerden de muhafaza eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Tegabbel minna bi hurmetil Fatiha.